Ben önce senin mavi kaşlarını sevdim. Tül perde salınırken sise, sonra dilinin ucundaki unutkanlığı. Hani bir dört yol vardı ya, tef güler, şifa istemem derdi. Sonra şakayıklar ektin avuçlarımıza tek tek. Susam serptin avuçlarımıza, kuşları çağırdın. Ben deliliğe vurdum senin dişlerinde. Güneş bir şarkılarından doğdu o kalabalık caddede. Bir yan dönerken boynundan. Ben önce senin mavi sözcüklerini sevdim. Sonra gözyaşlarımı emerken çırpınan göğsünü. Hani on dört yaşında bir ekmek asfaltta devrildi ya. Sonra, sonra masal gibi kaldın hep. Gözlerimi ovuşturup uyanacağım senden diyorum. Olmuyor. Olmuyor.